Herkese merhabalar. Tarihi bir günde karşınızdayız. P K K silahlarını yaktı. Tabii ki Türkiye'deki siyasi partiler bu duruma ne diyor? Herkes merak ettiği konu. Zaten İYİ Parti görüşünü net bir şekilde ortaya koydu. Sonrasında ise ana muhalefet partisi Özgür Özel, yani C H P lideri Özgür Özel'den de bir açıklama var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Özgür Özel kendi sosyal medya hesabında şöyle bir paylaşımda bulundu. Cumhuriyet Halk Partisi terörün ve şiddetin her türlüsünü tarihsel bir tutarlılık içinde reddetmektedir. Partimiz barışın yanındadır. Evet, barışın yanında olduklarını dile getiriyor ve şöyle devam ediyor. Ülkemize çok ağır bedeller ödeten terörün ilelebeten son bulması ortak irademizdir. Terör örgütünün bugün sembolik silah bırakma adımını memnuniyetle karşılıyoruz. Sürecin bu noktaya gelmesine emek ve katkıda olan başta rahmetli Sırrı Süreyya Önder olmak üzere tüm siyasiler ve tüm yetkililere teşekkür ediyoruz. Bu adımın artık silahların tamamen susacağı bir dönemin başlangıcı olmasını diliyoruz. Bu süreç hiçbir parti, toplumun hiçbir kesimin dışlanmadan, milletten bir şey saklanmadan meclis çatısı altında toplumsal mutabakat gözeterek hızlı ve kararlı adımlar yönetilmelidir. Türkiye'de tam bir barış ortamının tesisi ancak adalet ve demokrasiyle mümkündür. Seçilmiş belediye başkanları yerine kayyum atandığı, Kürtlerin belediye meclislerine gitmesini suç sayan soruşturmaların sürdüğü, seçilmiş siyasetçilerin hukuk dışı yöntemlerle hapiste tutulduğu ve demokratik rekabetin saklandığı bir ortamda toplumsal barışın baş düşmanıdır. İç cephemizi tahkim etmek gayretinin önündeki en büyük engeldir. Yani kendisi kısacası şunu söylüyor. Biz barıştan yanayız. Demokrasi olması lazım diyor. Meclis çatısı altında bütün siyasi partiler bu sürece destek vermesi gerektiğini net bir şekilde e, dile getirmiş. Bir de bir açıklama daha var. Pervin Buldan'dan sevgili dostlar, İmralı heyetinden e, yer alan DEM Parti Van Milletvekili Pervin Buldan'dan da bir açıklama var. Bir teşekkür mesajı var. Onu da sizlere paylaşmak istiyoruz. Buldan, Pervin Buldan Erdoğan arasında telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Terörsüz Türkiye sürecinin kapsamında silahların imha edilmesi ve sürecin son durumu değerlendirildi. Görüşmede Buldan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye süreçte verdiği destekten dolayı teşekkürlerini iletti. Buldan silahların yakılmasıyla birlikte sürecin başarıyla devam etmesinden memnuniyetle dile getirdiğini açıklamış. Evet, tarihi bir gün, gerçekten tarihi bir gün. Hiç kimse beklemiyordu bu çıkışı. Hiç kimse beklemiyor. Dünyanın hiçbir yerinde buna benzer bir örnek yok. Bakın ne söylüyor.
Silahı bırakan hangi örgüt olursa olsun bir başka devlete verilir. Bir devlet gözetiminde e, teslim edilir. Ama P K K bugün öyle bir şey yaptı ki e, videoları paylaştı. otuz kişiden oluşan bir e, gerilla savaşçı militan geldiler. E, silahlarını e, yaktılar. Evet, silahlarını yaktılar. Bu da son derece önemli bir açıklama. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Size zahmet arkadaşlar, bu videoyu beğenelim. Abone olmayan dostlarımıza kanalımıza abone olursa sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere.